Las Vegas'tan herkese merhaba arkadaşlar, ben Erdi Özoğa. Sadece teknoloji değil aynı zamanda otomobil dünyasında geleceğine yön veren ces 2017 fuarında elektrikle çalışan ve sürücüsüz gidebilen neredeyse bütün otomobilleri inceledim ve hepsiyle ilgili detaylı videoları sitemiz Donanım Haber'de bulabileceksiniz. Ancak bu videoda farklı bir konu üzerine duracağım ve Tesla'nın Model 3'te kullanmayı planladığı yeni piline göz atacağız. Öncelikle şunu söylemekte fayda var. Diğer pek çok otomobil firmasından farklı olarak Tesla pil konusunda da ileri seviye Ar-Ge çalışmaları yapıyor. Bu alanda Panasonic'le sıkı işbirliği bulunan ve Nevada'daki Gigafactory tesisinde ortak üretime başlayan şirket yeni pil modülünde dünyanın en iyi ve en düşük maliyetli enerji hücrelerini kullandığını söylüyor. Günümüzde lityum iyon temelli elektronik cihazların büyük bir bölümünde 18650 form faktörlü pil modülleri kullanılıyor. Genel bir isimlendirme yöntemi olan bu tanımlamada 18 modülün 18 mm çapında, 65 ise 65 mm uzunluğunda olduğunu gösteriyor. Sondaki sıfır ise zorunlu değil. Tanımlamada tercih edilebilen değişken olarak söyleyebilirim. Üretim maliyetleri, üretim süresi, verimlilik ve yoğunluk gibi nedenlerden dolayı farklı ölçekte pil üretim kabiliyeti mümkün olsa da 18650 sektörün altın standardı olarak geniş kabul görmüş ve örneğin Tesla tarafından da Roadster modelinden bu yana otomobillerinde yaygın bir şekilde kullanılmıştır. Ancak 400 binden fazla ön sipariş alan ve 35 bin dolar başlangıç fiyatıyla Tesla'nın en ucuz otomobili olacak Model 3 ile birlikte Elon Musk'ın şirketini bekleyen baskı artıyor. Zira pil maliyetini düşürmeden o fiyata aracı karlı bir şekilde satabilmek maalesef mümkün değil. İşte bu nedenle Tesla yeni format pil teknolojisiyle batarya tarafında %30 maliyet avantajı sağlayarak fiyat hedefini tutturmanın peşine düşmüş durumda. ces 2017 fuarında görme ve hakkında teknik bilgi alma şansı yakaladığım yeni pil öncesinde elektrikli otomobillerdeki pil dinamikleri hakkında bazı önemli detayları sizlerle paylaşmak isterim dostlar. Bir elektrikli otomobilin planlaması esnasında pil departmanı için kilowatt saat maliyeti gerçekten hassas öneme sahip. Bu konuda aynı segmentte kıyaslama yapabileceğimiz benzer karakteristikli otomobiller olmadığından resmi çizmek çok kolay olmasa da Tesla'nın 190 dolar veya biraz altındaki kilowatt saat ölçeğindeki pil paketi maliyeti sektörün zirvesi olarak görülür genelde. Bir başka örnek olarak General Motors'un Bolt modelinde kullanılan bataryalardaki LG üretimi hücrelerin maliyeti 150 doların biraz altında olsa da paketleme maliyetiyle birlikte genelde Tesla'ya yakın düzeyde seyrediyor. Ancak burada ikinci bir kriter devreye giriyor, o da kilogram başına kilowatt saat değeri ya da daha basit bir anlatımla batarya kompartımanının güç yoğunluğu. Kesin olan bir gerçek var ki Tesla'nın halihazırda kullandığı piller için sektörün en iyisi demek pek kolay değil. Ancak Tesla tarafında bir başka motivasyon daha var. Bu kriterlerle birlikte en ideal ağırlıksal verimi yakalayabilmek. Çünkü bir elektrikli aracın en yüksek menzilini belirleyen unsurlardan biri de aracın toplam ağırlığı. Örneğin BMW i3'te ağırlık konusundaki çalışmalar karbon fiber etrafında şekillendirilirken Tesla'nın tercihi alüminyum, bazı diğer üreticilerin tercihi ise çelikten yana oluyor. Dolayısıyla buradaki tercihe bağlı olarak aracın ağırlıkları değişkenlik gösterdiğinden kullanılan batarya paketlerinin güç yoğunluğu da farklılık gösterebiliyor ve bu da ister istemez maliyetleri etki ediyor.
Evet, bu kadar detay sonrasında gelelim Tesla'nın sahip olduğu yeni pil modülüne. 2170 olarak tanımlanan pil modülü 21 mm çapında ve 70 mm uzunluğunda. Gigafactory 1 ile birlikte Tesla Panasonic ortaklığı önümüzdeki yıl dünyanın geri kalanını üreteceği 18650 pil modülünden daha fazla 2170 pil modülü üretmiş olacak arkadaşlar. Öyle ki Samsung'un pil bölümü otomobiller için benzer şekilde 2170 modül duyurusu yapmış olsa da hacimli üretim için 2021 yılını işaret ediyor. Dolayısıyla Tesla'nın ciddi bir zaman avantajına sahip olduğunu söyleyebiliriz. Henüz teknik seviyede çok fazla detay açıklanmış olmasa da modüllerde kullanılan hücrenin hem geometrik formu hem de kimyasal yapısı ciddi şekilde güncellenmiş. Öğrenebildiğim kadarıyla anot ve katotların formülasına yapılan değişiklik bile tek başına %15 civarı menzil avantajı sağlayacak düzeyde. Modül seviyesinde kapasite resmi olarak açıklanmış olmasa da ortaya çıkan bazı figürlerden hareketle 5700 mAh'lik bir kapasiteden bahsediliyor ki doğrulanması halinde bambaşka bir gelişim senaryosundan bahsedeceğiz arkadaşlar. Tesla Model 3'ün batarya paketinde 2170 pil modüllerinin binlercesini kullanacak. Üstelik sadece otomobiller de değil. Yeni nesil Powerwall yani büyük ölçekli ev tipi pil çözümlerinde de aynı modülleri göreceğiz. Halihazırda üretimi başlayan 2170 pillerin sektöre ne derece etki edeceğini zamanla anlayacağız. Ancak şimdiden heyecan verici gelişmelere gebe olduğunu söylemek de mümkün arkadaşlar. Evet, ben Erdi Özdoğa, Las Vegas'tan seslendiğimiz bu videomuzda Tesla'nın Model 3'te kullanacağı batarya paketindeki pil modüllerine yakından bakmış olduk. Bir sonraki videoda görüşene kadar şimdilik hoşça kalın ve lütfen kendinize çok iyi bakın.